Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Merhaba. Ben Barış ve bugün çok değişik bir video girişi yaptım. Hello. Ne yapıyoruz? Bugün bahsedeceğim bazı konular var. Evet. Geçen videoda bir tane eleman bana demiş ki sesin az geliyor demiş.
Hırsızlık.
O yüzden bağıracağım. Şaka şaka bağırmayacağım. Neyse, bu elemanı kestim ben. Kolaydı. Ha, videoda neydi lan? Ha, konu. Ha, bahsedeceğimiz konular vardı. Neydi? Zepi neydi?
Eee,
Hile. Hileler. Hileler, laglar, makrolar falan filan. Laglar değil de.
ah, lag da var oğlum.
Laglar değil işte. Lag.
Adamlar çapraz oluyor.
Son oyuncudaki lag problemi. Çok güzel yol yapmadım mı? Tabii sen görmüyorsun da.
Sen o tarafa git, ben bizim çaprazı gidiyorum. Benim burada kalmadı.
Ihlayarak atladım, ıhlayarak kırdım. Adam geliyor, gelmiyor, kaçıyor. Buradan bakalım bir apple. <clears throat> Evet. Şimdi biraz konumuzdan bahsedeyim.
Adam değil.
Zaten herkesi eledik ama adam kalmadı.
Yo, bizim çapraz var.
Yeşilleri acaba eleyebilir miyiz? Aleyküm.
Bizim çapraz.
Oh yeah. Dokunamadım adam. <laughs>
Bizim çapraz bizi kırdı bu arada.
He, yatak gitti. Zort.
<laughs>
Zort. Bak, ilk kazanabiliriz dedik. Ölme lan.
Öldüm bu arada. Aa, ölmedim.
Gel lan. Gel gel. Videoya girdik, o kadar heyecanlı ki o video ama. Bugün bahsedemedim konudan. Şimdi <clears throat> hileler falan filan dedik. Hile var. He. Lag problemi var bu ara sonoyuncuda anlamadım bir şekilde. Yayındayken sürekli oyun lan.
Sen neyi anlıyorsun ki?
Sen neyi anlıyorsun?
Hiçbir şey.
Yaz yapma. Şurada bir konu anlatmaya çalışıyoruz. Zaten çok zor video çekmesi. Bir de sen yapma.
Anlat anlat.
He, şimdi lag problemi var. Takılıyor insanlar biliyorsunuz. Belki denk gelmişsinizdir. Bana çok denk geliyor. Bana anlamadım. Kırarım ben.
Kral. Elendim.
Dur dur, burada dur, burada dur. Elendi mi?
Hayır.
Aa.
Geliyor geliyor. Biri geliyor, biri geliyor. Al onu.
Tut. Ama demir set bulamadım bir türlü.
Birileri geliyor.
<laughs> Bir altın atsana.
Bak.
Hileleri fixlemişler bu arada. Bu ara fazla gelmiyor. 8 mi?
Evet.
13 oldu, tamam dur. Hileleri fixlemişler. Sana geliyor mu Rich?
Ya galiba bana çok gelmiyor. Ama geçen de şey geldi.
Geçen benim yayındayken sen vardın değil mi? <laughs> Aa, öldüm ya. Hain insan.
Öleceğim.
Kafama atladı.
2v1 olmaz.
Ayıp oluyor.
Neyse. Ben konumu anlatmaya devam edeceğim. Kesmeye gerek yok zaten, o da doluymuş. Şimdi hileler fixlenmiş ama makrolar biliyorsunuz ki fixlenmiyor. Denemiyor ya da bilmiyorum. 15 CPS sınır var fakat Logitech G300S mouse olanlar
Belki
ne yapıyor? Çok uzaktan vuruyor. Prolar. Çok fena oynuyorlar. Parayı veren yani kral oluyor. O yüzden buna bir çözüm getirilebilir mi sence?
getirilmez.
Tamam. Sen makro açalım.
Allah.
<laughs> Yüksel yüksel. Lan adam geldi. Vur şuna.
Aa.
Aa, düşüyorum. Dur, heyecan yok, heyecan yok. Heyecan yok. Biri gitti, diğeri de gitti.
Kardeşim.
Oy, oy, ikisini de kestim. Acaba kırar mıyım? Kırar mıyım? Kırar mıyım? Kırar mıyım? Kırar mıyım? Kırdım.
Bundan aferin bak öğreteyim dedim.
Hemen bir rekt. Şöyle, şöyle. Ölmeden ay, oy, ne oynadım lan. Oy ay oy, neyse. Ne diyorduk lan? Oğlum videodan çok, konudan çok şey yaptım ha. Oyun oynadık. Neyse çok. Ne yaptın sen? <laughs> Ok mu aldın? Helal. Yol yap, yol yap. Turkuaz. Turkuaz'a bakayım. Turkuaz kırılmamış. Aslında diğer çapraza gitsek. Neyse şuradan ölürsek. Diğer tarafa gidelim. Turkuaz bizi kırar çünkü.
Diğer taraf derken
Diğer taraf işte bizim bedin yanı. Diğer çapraz.
diğer dümenler. Al kır. Ben yapıyorum.
Ben
Aa, nereden vuruyor bu? Laga bak. <gasps>
kurtardım ben seni, rahat ol.
Kill almak için. Geldi geldi geldi.
Gelsin gelsin gelsin. O da gitti.
Oğlum adam 3 kişiyi öldürüyor ya.
Mavi, aa, mavi de dedik lan. Ben abi altın bağışında bulunabilir misin acaba?
Bakayım var mı? Yok. Ama şöyle bulursun.
6 altın var.
Al.
Ne altın var? O zaman bekleyelim orada biraz.
Ya da yan base'e de geçebiliriz.
Bir de bu arada bu videoya girmeden önce bir tane video izledim. Buki Burti biliyorsun zaten. Buki
Ha, ben de izledim onu.
ne videosuydu?
Lag, ay lag değildi pardon.
Sonoyuncu ayağını denk al.
<laughs> Hayır. Oyuncu ile ilgili bir şeydi ama ben öyle bir şey ya.
<laughs> Aha, şey, oyunu bırakma, Skywars falan bırakıyorlar diye bahsediyordu değil mi?
Aynen aynen.
Ben de o videoyu izledim.
Evet,
Adama şey vermemişler. Turkuazlar arkanda koş.
adam disguise dileniyor.
Ha, disguise yok adamın. Evet, adama disguise vermemişler.
Öyle. Geçmiş olsun sana da.
<laughs> Öldüm ya. Evet arkadaşlar, bir partta Skywars atalım dedik. Evet. Skywars'ta bahsedeceğim bir şey vardı o yüzden. Skywars'ta şimdi bu olta değişti ya.
Oğlum.
Çok güzel oldu. Kimse beğenmiyor Skywars'taki oltayı.
Harbiden.
Kardeşim şimdi bak, karşınıza bir olta makrosu geldiğini düşünün, tamam mı? Bu adam paso olta basacak basacak, sizi yere değdirmeyecek.
Geliyor.
Sonra ne olacak? Siz sinirleneceksiniz. Kanser olacaksınız. Sonra olta kötü, olta şey öyle, Allah, örümcek koydu adam.
Bak. Limit yedim. Her şey bitti.
Adama dokunulmuyor. Tamam kestim. Öldün mü?
Yok.
Ölme dur.
Adam nereden vuruyor? Ebesinin ta ebesinin.
Aha düştü. Oğlum burada iki tane adam var ya.
Oğlum onlar elmas set çekmiş. Yuh.
Örümceklerim var. 3 tane örümceğim var. Yiyorsa gelsinler.
Yol çek şuraya, yol çek.
Yok yok. Yol mu çekeyim? Şey atıp duruyor bunlar bana. <laughs> Dur dur.
Adamlar şey. Lan burayı ne çekmiş onlar?
Olta makro. Aa, dur devam edeyim konuma. <laughs> Oltanın değiştirmesini kimse beğenmiyor. Oltanın değişmesi mükemmel oldu. Keşke eskisi gibi kalsaydı. Arttırmışlar oltanın canını. Keşke az kalsaydı. Olta makrosunu biliyorsunuz nasıl olduğunu, kullananlar biliyor yani.
Ben de kullanmıştım. Çok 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 öyle.
Yani adamı alıyorsunuz önünüze. Adamı alıyorsunuz havaya. Çı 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 havada götürüyorsunuz adamı. Hadi gelin be artık siz de be kardeşim. Ha, aferin. Saldırın oğlum.
Bak bak bak. Bak bak bak.
Tamam bakacağım. Dur lan, adamları kes. Uy, keskinlik birlik kılıcı varmış. Acaba bu maç win gelir mi? Huhu. Huhu. Bakalım. Olta da çıktı. Çöt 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 çöt. At bunları. Tamam. Pantolonu giy. Tüy düşüşü, tüy düşüşü. Üstlük yok mu bir tane? Yok. Adam geldi. Aa, adama lan örümcek adama vurdu. Adam what the fuck man?
Ne diyorsun kardeşim?
What the fuck amigo diyorum. Bu adam beni mesela kesecek bak, izleyin.
Ne amigo.
Nah keser.
Oyunda bir sürü item var.
Bakın kazandım, çok kolaydı. Ha ha ha. Durun arkadaşlar. Durun arkadaşlar, bir lobiye gidelim de videoyu bitirek ya. Bu arada he. Video bitti, videonun içinde hiçbir şey söylemedim. Lan oğlum yeni maça geçtik, dur lan. <laughs> Evet, yanıma gel lan, videoyu bitirek.
Neredesin abi?
Buradayım. <laughs> Gel bana bak böyle. Evet arkadaşlar. <laughs> Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma <laughs> abone olup like atmayı unutmayın. Evet, videoyu izleyenlerin bu arada %50'si abone olmuyormuş. Çok ayıp.
Çok ayıp.
1000 abone olalım seri. Seri abone olun. Discord'da da gelin. YouTube ve Twitch'te yayın yapıyorum. Yayınlarıma da gelin bakın bakın. Çok ayıp gelmiyorsunuz. <laughs> Üzülüyorum. <laughs> Eğer abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarınızı da yazın bakın. Arap. Her yerde bunlar da amına koyayım, bir bitmediniz. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Discord'a gelin. Bay bay.